Karmaşık, karanlık ve kalabalık bir vadide yaşayarak büyüyen bir grup ağaç varmış. Bir gün yakında bulunan bir tepenin yamaçlarına göç etmeye karar vermişler. Orada yaprakları güneş görecek ve temiz hava bütün dallarının içine işleyecekmiş. Ormandaki pek çok yaratık bu ağaçları izlemiş. Onlar da bu harikulade yeni ormanda yaşamak istiyormuş. Ama dışarıda bulunan bazı karanlık yaratıklar da orada yaşamak istiyorlarmış. Bu yaratıkların sihir yapabilme gücü varmış. Bu hikaye ormana gelen küçük bir çocuğun ve onu takip eden karanlık yaratıkların macerasını anlatıyor.
Soğuk ve sisli bir sabahtı. Woodwind ve Waffle kar böceklerini toplamak için dışarı çıkmışlardı. Bu böcekleri yakalamak çok zordu ama yaptıkları kar topları harika oluyordu.
<laughs>
Biraz sonra Woodwind ve Waffle garip bir ses duydular. Ses biraz arkadaşları Cowslip soğuk aldığı zaman çıkardığı seslere benziyordu. Hırıltılı ve horultulu geliyordu.
Belki de bu Cowslip'tir. Ona topladığımız bütün kar böceklerini gösterebiliriz.
Ama Cowslip değildi. Bu bir çocuktu. Aa, gerçekten bir çocuk. Karların içinde uyuyordu. Woodwind ve Waffle daha önce hiç bu kadar yakından gerçek bir çocuk görmemişlerdi. Ama gece yatmadan önce ağaçların anlattığı masallardaki çocukları biliyorlardı. Birbirlerinin etrafında dönerek ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünmeye başladılar. Ama bunun hiçbir yararı olmadı. Ne yapacaklarını bulamadılar. Ormanda birlikte yaşadıkları yaratıkları da çağırıp buna bir çözüm bulmaya çalıştılar. Hepsi neler olduğunu anlamaya çalışıyordu ama içlerinde ilk konuşan, tüylü dizleri olan uzun boylu ve zarif bir yaratık Cowslip oldu.
Peki onu ne yapacağız?
O buradan kalkıp gidene kadar hepimiz uyuyormuş gibi numara yapalım.
Dedi Lolop, Bing Bong çarpan bacaklarıyla. Korktuğu zaman Lolop'un bacakları Bing Bong diye birbirine çarpardı.
Burada kalamaz.
Yaratıklar şimdi endişelenmeye başlamışlardı. Tek boynuzlu at bununla ilgileniyorsa ortada çok önemli bir şey olmalıydı.
Bizi tehlikeye atacaktır.
Ama o sadece küçük bir çocuk.
O bir insan. Bütün insanlar tehlikelidir. Onun geldiği yerden diğerleri de gelecektir.
Akıllı Cowslip çocuğun gözlerine kendi özel ilaçlarından birini sürdü ve çocuk yavaş yavaş uyuduğu derin uykudan uyanmaya başladı.
Ne yapıyor?
Kötü bir rüya görüyor.
Dedi Cowslip ve çocuğun gözlerine biraz daha ilaç sürdü. Bu arada Beezle'lar onu sarmaladı. Çünkü en iyi yaptıkları şey buydu.
Ha? Ne? Bu buz.
Orman senin içeriye girmene izin vermiş insan. Bu yüzden sana bazı sihirler verilmiş.
Ama neden?
Nedenini bilmiyorum ama orman hiçbir şeyi sebebi olmadan yapmaz.
O zaman burada kalabilir mi?
Evet, sanıyorum kalabilir. Ama seni uyarıyorum, başın derde girebilir.
Sen nereden geliyorsun?
Adın ne?
Jack.
Pekala, ormanımıza hoş geldin Jack. Ha? Oo! Oh. Oh.
Sanırım ona sihri nasıl kullanacağını öğretmek zorundayız. Yoksa bütün ormanı dondurabilir.
Biz de ona Jack Frost deriz.
Demiş Kavsip ve çok üşüdüğü için ısınmaya çalışmış. Jack bu garip ama eğlenceli orman hayatına çabucak alışmış. Yeni arkadaşları ona elindeki sihri kullanmayı ve ormanda eğlenmeyi öğretmişler. Kar böceklerini nasıl yakalayacağını öğretmişler. Solucan suyundan sürpriz yemek yapmayı öğretmişler. Ve tabii ki salyangozların nasıl yapışkan sıvılarını salgıladığını da. Jack yeni öğrenmeye başladığı sihirlerden keyif almaya başlamış. Henüz çok yetenekli olmasa da giderek daha iyi yapıyormuş. Yavaş yavaş tabii. Ama aslında Jack bu muhteşem dünyanın bir parçası olmaktan hoşlanmaya başlamış.
There he found love, and there he found joy, and the warmth in his heart, oh, it filled the young boy. And his friends taught him magic and secrets of old, while the trees kept him safe with their branches. I was little boy lost, and I was little boy blue. I am little Jack Frost I once went through. It's not easy to hide when your heart's on fire. You are tonight. Don't go for once in my life I am living.
Ama bir gün yeni tanıştığı bir arkadaşının ziyafetinde yemek yiyen Jack, aniden her şeyin istediği gibi gitmediğinin farkına vardı. Bir şekilde orman artık o eski muhteşem orman olmaktan çıkmıştı. Ormanın renklerinin eskisi gibi olmadığının farkına vardı. Yiyecekler eskisi kadar lezzetli değildi. Ve arkadaşları birbirine eskisi kadar dostça davranmıyorlardı.
İyi geceler.
Jack hiçbir şeyin işe yaramadığını gördü. Yanlış giden ne olabilirdi acaba?
Sihrimizi kaybettik.
Ama neden? Nasıl? Ah hayır. Bu benim yüzümden değil. Değil mi? Yoksa benim yüzümden mi? Orman bana sihrini verince geriye kalan sihir yetmemeye başladı, değil mi?
Korkarım öyle. Evet.
Ne demek? Söylediklerim doğru muydu?
Orman artık bizi koruyamaz.
Sizi neden koruyacak?
Gel, sana göstereyim.
Sus.
Susuyorum.
Tek boynuzlu at Jack'i ormanın karanlık bir köşesine götürdü. Yüksek ağaçların altında, kıvrımlı dalların arasında nemli bir vadiye geldiler. Burada birlikte yaşayan pek çok yaratık vardı. Cilt renkleri yağ yeşili, haşlanmış lahana gibi kokan yaratıklardı ve eğlenmek için kaba sesler çıkarırlardı. Bütün istedikleri muhteşem güzellikteki ormanın içinde yaşamaktı. Çünkü orası aydınlık, güzel ve sihirli bir yerdi. Karanlık, kasvetli ve kokulu değildi.
Orman bizi onlardan koruyordu. Ama böyle giderse çok geçmeden buraya girmenin yolunu bulacaklar.
Ama kim bu yaratıklar?
Cinler.
Cinler mi?
Cinler mi? Ups.
Eğer ben ormandan gidersem sihir geri dönecek mi?
Neden ormandan ayrılıyorsun?
Nereye gideceksin?
Jack düşünür ve aniden nereye gideceğine karar verir. Nereden geldiğini ve ne yapacağını düşünür ve kararını verir.
Eve döneceğim. Tek yolu bu. Öyle değil mi?
Çok üzgünüm.
Dedi tek boynuzlu at. O bile bu çocuktan hoşlanmaya başlamıştı.
Hayır, ben üzgünüm. Sizi tehlikeye attım. Ama her şeyi tekrar eski haline döndüreceğim.
Hoşça kalın. Sizi özleyeceğim. Hayır, siz burada kalmalısınız.
Ne? Peşinden gelemez miyiz?
Hayır, gelemezsiniz. Size hayır dedim. Anlamadınız mı? Burada kalmanız gerekiyor. Burada emniyettesiniz. Kendi iyiliğiniz için. Şimdi hadi gidin, gidin.
İşte oldu. Şimdi güvende olacağız.
Hadi gel.
Ne? Ama takip etmek yok dedi.
Evet, öyle söyledi. Bunu ben de duydum.
Onu takip edeceğiz değil mi?
Evet.
Gidelim bakalım.
Hadi.
Ama korkuyorum.
Hayır, hadi gel. Çok kolay.
Hayır, kesinlikle korkutucu.
Bak, ne kadar kolay.
Hayır, hala korkuyorum.
İnsan ormanı terk etti.
Cinler bunu anlamadı. Çünkü cinler çok zeki yaratıklar değildi. Ormanda yaşayan salyangozlar bile düşünce sınavında onlardan daha çabuk cevap verebiliyordu.
Yani sonunda sihiri ele geçireceğiz, öyle mi?
O zaman ne yapmamız gerekiyor?
Kral kızmaya başlamıştı ama çok geçmeden bunu kendisinin de bilmediğini anladı. Kral olabilirdi.
Göremiyorum.
Ama beyninde sadece birkaç hücre işe yarıyordu.
Göremiyorum.
Ve bu hücreler de sadece yemek yemek, uyumak ve geğirmek için kullanılıyordu. Bunlar cinlerin en sevdiği şeylerdir.
Evet. Eğer ormandan ayrıldıysa...
O zaman biz mi ormana gireceğiz?
Hepsi bunu düşünmeye başladılar ama biraz düşündükten sonra bu kadar düşündükleri için utandılar. Çünkü cinler ne yapacaklarını iyi bilirlerdi.
O zaman yanımıza yiyecek bir şey mi alalım?
Bu fikir hepsinin hoşuna gitmişti.
Ya hayır. Bakın, ormandayken sihir yapabiliyordu, değil mi?
Ve şimdi de ormandan ayrıldı.
Ormandan ayrıldığına göre sihri de yanına almış olmalı. Öyle değil mi?
İşte bu. Sihiri çaldı. Şimdi de bizim yapmamız gereken şey...
Onu nereye gömdüğünü bulalım.
Hayır!
O zaman bizim yapmamız gereken şey onu kaçırıp sihiri bize vermesini sağlamak.
İşte bu. Doğru. Hadi bakalım gençler, gidip şu insanı yakalayalım. Pekala gençler, şimdilik bu kadar anlamsız bağırışmak yeter.
Dedi kral. Aslında bu onun yemek yemek, uyumak ve geğirmekten sonra yaptığı en sevdiği şeydi.
Onun kaçıp buralardan gitmesine izin veremeyiz.
Size peşimden gelmeyin de.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Jack'in peşinden gitmemeleri gerektiğini biliyorlardı ama Jack onların dostuydu ve ona yardım etmek zorundaydılar.
Her şeyden önce insanların dünyasına geri dönerek o bize yardım etmeye çalışmamış mıydı?
Oh hayır. Waffle tehlikede olduğu zaman hep hıçkırmaya başlardı ve şu anda da hıçkırık tutmuştu. Gerçekten başları beladaydı. Ama hıçkırsın ya da hıçkırmasın, Woodwind ve Waffle başına gelenlerden sonra dostlarına yardım etmek zorundaydılar. Bu arada cinler kendileriyle gurur duyuyorlardı.
Merhaba.
Dedi cesur bir ifadeyle.
Donuyor. Bir kez söyleyeceğim. Şimdi ya bize sihirini verirsin ya da burada sorunlar çıkacak, sen de onların ortasında kalacaksın.
Ama benim sihrim yok ki.
Ama ona inanmadılar. Ve cinler hep bir ağızdan bağırışmaya başladılar. En iyi yaptıkları şeylerden biri de buydu.
Hadi beni kurbağaya çevir.
Onu görünmez yapsana.
Şunu altına çevirsene.
Hayır gümüşe.
Hayır, güveç olsun.
Pantolonu düşsün.
Ama ben sihir yapamam. Gerçekten yapamam.
Pekala, sihir yapana kadar buraya kapatacağız.
Şimdi ne olacak?
Şimdi bekleyeceğiz. Bir şeyler atıştıralım.
Ama cinler yemek yedikçe daha fazla düşünmeye ve Jack'e daha fazla kızmaya başladılar. Ve cinler kızmaya başlayınca ellerine geçen her şeyi fırlatmaya başladı. Bardakları, iskemleleri. Ama daha da kötüsü kral lahanadan yapılan içkisinin 3. bardağını bitirmişti ve kararlı biçimde Jack'e yaklaşıyordu.
Şimdi ya bana sihrini verirsin ya da kötü olur.
Jack çabucak düşündü. Bir şeyler yapmalıydı ve çabuk olmalıydı.
Susuyorum.
Biraz sonra Jack ne yapması gerektiğini buldu.
Aa, tamam, pekala. Size sihri göstereceğim. Şimdi sihir yapabilmek için bazı şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Tek ayak üzerinde dur.
Ne diyorsun?
Nasıl sihir yapılacağını öğrenmek istiyor musun, istemiyor musun? Şimdi de sağ elinin küçük parmağıyla burnunun ucuna dokun. Şimdi de başının üzerinde lahana kasesini dengede tut. Şimdi de sol elini çorabının içine sok ve şarkı söyle.
Şarkı mı dedin?
Jack onun için bir şarkı mırıldanmaya başladı ve birazdan cinler de ona katıldı. Çünkü her ne kadar yağlı, kokulu ve geğiren yaratıklar olsalar da şarkı mırıldanmak onların en sevdiği 5. şeydi. Ama kıs kıs gülmek ve kıkırdamak 6. en sevdikleri şeydi. Her ikisini de yapma fırsatı bulmuşlardı ve kral onları duyamıyordu.
Şimdi ne olacak?
Şimdi yere oturman gerekiyor ama mırıldanmaya devam et.
Cinler iyi bir yemek yedikten sonra uykuya bayılırlardı ama ninni sesinde şarkılar mırıldandığınızda uykuları daha da çabuk geliyordu. Jack de zaten bu amaçla şarkı mırıldanıyordu.
Bu harika bir plandı. Şimdi hemen buradan çıkalım.
Neler oluyor burada? Siz de kimsiniz?
Koşun.
Dedi Woodwind ve birden koşmaya başladılar.
Yakalayın!
Diye bağırdı kral. Ama cinlerin daldıkları derin uykudan uyanmaları hiç kolay olmadı. Mecbur kaldığı için onlara bir daha bağırdı.
Yakalayın şunları!
Kralın şu anda çok mutlu olduğunu sanmıyorum.
Sadece koşmana bak.
Nereye gidiyoruz?
Yani ormana tabii ki.
Ama ben ormana gidemem. Sihir yine etkisini kaybeder.
Bunu da ormana gidince düşünelim, ne dersin?
Sanırım onları atlattık. Ya da geliyorlar. Koşun!
Hayır, tırman.
Galiba burada emniyetteyiz.
Tekrar düşün bakalım insan. Evet, başınız bence büyük dertte.
Dedi kral. Artık Jack yolun sonuna geldiğine inanıyordu ve başı büyük dertteydi.
Bana sihiri şimdi vermezsen seni bu göle atarım ve bir daha da oradan asla çıkamazsın. Anladın mı?
Fakat Jack'in aklına bir fikir geldi.
Ama sen zaten sihri bulmuşsun.
Ne demek istiyorsun sen?
Dedi kral. Bu arada şaşkınlık içinde Jack'e ve arkadaşlarına bakıyordu.
Biliyor musun?
Hayır.
Ama size sihri verirsem bir daha asla muhteşem ormana girmeyeceğinize söz vereceksiniz. Asla.
Söz verdiler. Jack sözlerini tutmayacaklarını biliyordu ama o zaman da uygulayacakları bir A planı vardı.
Tamam. Önce gölün etrafında bir çember oluşturalım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sihir galiba.
Hiç sihrin kalmadı ki.
Umarım biraz kalmıştır. Şimdi gölün içine bakın ve bana ne gördüğünüzü söyleyin.
Cinler göle baktılar. Hiçbir şey göremediler. O sırada küçük bir cin ayağa kalkarak parmak kaldırdı.
Biliyorum. Su.
Diye bağırdı.
Hayır, şurada. Her gece güneş bu göle uyumak için geliyor. Sihir dolu ve ele geçirmek çok kolaydır.
İşte size sihir.
Evet, cinler çok sevinmişti. Donmuş olan sihiri gölün üzerinden aldılar ve koşmaya başladılar. Bir teşekkür bile etmeden gittiler.
İşe yaramazsa ne olacak?
O zaman B planını uygulayacağız.
B planı nedir?
Ben nereden bileyim? Zamanı gelince buluruz.
Aldatıldık. Hı? Hı? Aa! Yakalayın!
Çabuk olun. Onları durdurmaya çalışacağım. Salyangozların yapışkan sıvısını unutmayalım, tamam mı?
Ne dedi?
B planı. Şimdi koş.
İşte geliyor. Dikkat edin, salyangozların yapışkan sıvısı. Aa, bu kadar sıvıyı ne yapacaksın?
Tabii ki onları durduracağım.
Şimdi ne yapacak?
Şimdi de salyangozun sıvısını donduracağım.
Ama senin hiç sihirin kalmadı ki.
Ormanın bana yardım edeceğini sanıyorum.
Kurtarın beni buradan.
Çok güzel. Bu senin. Bu seni ısıtacak ve serbest kalacaksın günün birinde. Ama bir daha hiçbirinizi bu ormanın etrafında görmek istemiyorum. Asla, asla, anlaşıldı mı? Asla. Tamam mı?
Önce bunu kutlamalıyız.
Dedi tek boynuzlu at. Jack'in ne kadar cesur olduğunu gözleriyle görmüştü. Herkes neşe içinde yemek yiyordu ve o gece, bütün gece Jack orada kaldı. Müzik, sihir ve tabii ki solucan suyu sürprizi vardı.
Ben artık gitmeliyim. Gitmek istemiyorum. Ama burada kalırsam sihir yine zayıflayacak. Ve cinler içeri girmenin bir yolunu mutlaka bulacaklar.
Jack'in haklı olduğunu biliyorlardı ama onların dostuydu ve onun gitmesini istemiyorlardı. Ne yapmalıydılar?
Ne yapmamız gerektiğini buldum. Jack'e bir hediye vereceğiz.
Bir hediye mi? Nasıl bir hediye?
İstediğin zaman bizi ziyaret etmeni sağlayacak bir hediye.
Jack hala hediyenin ne olduğunu bilmiyordu. Ama o hediye vermek istiyorsa bu dünyadaki en güzel hediye olmalıydı.
Jack o kadar mutluydu ki havalara uçacak gibiydi. Kendini giderek daha hafif hissetmeye başladı ve sonunda da uçmaya başladı. Eğer soğuk kış gecelerinde pencerenizden bakarken buzun üzerinde yuvarlak bir iz ya da bahçenizde üzeri buzla kaplı küçük gölcükler görürseniz bilin ki Jack Frost sizi de ziyaret etmiştir ve sizi cinlerden korumak için biraz sihir bırakmıştır.
If the clouds would only clear, it won't be long till he's standing here. If the wind will cease to blow, then he'll stay with me anywhere I go. If the wind will cease to blow, around me things may creep. He'll keep me safe and he'll let me sleep. He'll watch all through the night. Then he'll creep away with the morning light. But only when it's light. Moon shadow is there but barely visible. Moon shadow, when I'm scared and fairly miserable. A watch for me he'll keep, so I might fall asleep.